Biraz da. Vereyim mi abine?
Ne diyor bu dolma, ne diyor?
Abine vereyim mi biraz?
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Abiye de verelim mi birazcık?
Masamız nasıl buldunuz?
Ok.
Neden? Abi de yemek istiyor.
Sade. Ama masamız büyük olduğu için örtülerimizi rana koyduk. Suplalarımızı koyduk. Olmamış mı? Yakışmamış mı?
Ay abisi onlar Ömer Ege'nin. Sen bir daha almıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Sade.
Sen yedin. Bunlar Ömer Ege'nin.
Masası gibi olmuş.
Bir daha ellemiyorsun Ömer Ege'nin mamasına.
Hem de iki tane yedim.
Tamam, başka da isteme.
İki tane.
Buyurun.
İki.
Tamam işte. Bir daha Ömer Ege'nin mamalarına dokunma. Bunlar Ömer Ege'nin. Sana yok. Tamam mı? Bitti. Ömer Ege.
Hayır.
Evet yok. Abiye yok. Bana vereceksin mi?
Nasıl buldunuz?
Bana vereceksin mi?
Yani teşekkür ederiz.
Bana verecek mi poğaça?
Yani sade şık bizim şeyimiz.
Bana vereceksin mi?
Herkesin zevki tabii tartışılır.
Ak.
<laughs> Ver. Ver, tamam.
Hoş geldiniz.
Ay, ah düştü. Tüh ya.
A.
Tamam alırım ben. Sen bana başka ver o zaman.
Hayır.
Vermeyeceğim mi başka? Tüh, hakkımı kaybettim.
Hayır.
Yok mu başka?
Merhaba Zuhal Hanım.
Tamam. Başka yok mu bana?
Heyecanlı biraz. Heyecanlandım.
Aman ha, korkutma beni. Sadece yorgunluk mu?
Evet, heyecanlandım.
Geçen pazartesiden sonra bir korku geldi.
Evet.
Hayır.
Destek.
Allah Allah. Sen de heyecanlandın.
Kıyamam.
Sofran yetişmiş ama ikramlıktan iftar
Yani
Abi istiyor, bir tane de abiye ver koparla. Olur mu?
Salatalığı
Aa, eksik var.
Yani.
Vereceğim mi abiye bir tane?
Korktum başım. Ne oluyor iki pazartesi de böyle ya?
Biraz ağır ama yani çorbamız
Mm-mm. Hayır, yemek yerken öyle olmaz. Hayır, hayır. Hayır, yemek yerken öyle olmaz.
Ya.
Ben bunu abine vereyim o zaman, abi yesin bunu.
Konuştunuz mu?
Hayır, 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 şaka yapıyorum.
Yok.
Vereyim mi bunu?
Hayır.
Sen mi yiyeceksin?
Ben her gün yiyeceğim.
Onun için biz sana çorba servisi için kaseleri uzatalım.
Abi onu ısıra ısıra yerdi şimdi bir kere de.
Evet, bir kere de ağzıma atardım biterdi giderdi. Sen ise 10 saatte yiyorsun.
Tamam da siz de ama
İşte tadını çıkara çıkara yiyor işte.
Akşama kadar. Anne bunu yemezse 10 saat 10'a kadar yer bunu.
Hı hı.
Ben uyku saatine kadar yer.
Nasıl çorba ya? Ispanaklı ıspanaklı o ters ya.
Ye ham ham ham.
Abi.
Hani abiye? Hani abiye yok mu?
Evet, alabilirsiniz. Oğlumuz yani kızımız nişanlı
Oğlum yaptı. Nişanlısına destek.
Mm-mm.
Nişanlısına destek.
Da da.
Ye ye hadi ye. Yoksa abi yiyecek bak.
Ben tabii şimdi konuşacak çok şey var tabii.
Verme.
Böyle hoş geldiniz.
Ay yerim ben. Çok çikolata.
İsminiz neydi?